Kardeşlerim, intihar haramdır. Allah katındaki en büyük günahlardan biridir. Başınıza ne kötülük gelirse gelsin, Allah korusun. Dünyada her türlü imtihan var. Suriyeli kadıncağız mektup yazmış. Başına gelen kötülükleri. Akıl alacak bir şey değil. Aklın dayanacağı bir şey değil. Bu kadıncağız ölmek istiyor. Ölüme fetva istiyor. O çevresindeki müftüler, hocalar, alimler diyorlar ki intihar haramdır. Ama çok kötü şeyler başına geldi. Sabret evladım diyor. Senin başına geleni Allah görüyor. Sen kirlenmedin. Sen kendi kendini ezme. Sen zayıfsın. Sana zulmedenleri görmeyen dünyadaki güçlü Müslümanlardır kirlenen, namusu pis olan, hayasını kaybetmiş olan, Allah katında rezil ve rüsvay olacak olan bir zalimin elindeki mazluma yardım etmeyenlerdir pis olanlar. Dolayısıyla senin üzüleceğin bir şey yok. Başına ne gelirse gelsin, intihar ettiğin an, Allah'ın istemediği bir anda ben oyundan çıkıyorum diyorsun. Ben oyundan çıkıyorum yok. Allah ne zaman gönderdiyse o ecel saati değişmeyecek. Ecel saati değişir mi? Değişmez. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecel saati geldiklerinde ne bir göz açıp kapayıncaya kadar ileri ne de öne alınır. Hiç değişmez. Peki hocam sadaka ömrü uzatır diyor hadisi şerif. Burada bir çelişki yok mu? Yok. Ne gibi? Kardeşlerim, hayatı bir kaliteli yaşamak var. Bir zehir zindan olarak yaşamak var. Mesela çok sevdiğiniz biriyle bir gün akşama kadar gezseniz, tozsanız, yeseniz, içseniz ne dersiniz? Ya şu bir gün var ya, bir ömre bedel dersiniz değil mi? 40 yıllık ömrümden daha güzeldi dersiniz. Dolayısıyla sadaka size ömrünüzü en huzur duyacağınız şekilde yaşamanızı sağlar.
Mesela araba çarptı, kamyon çarptı, o çarpma hızıyla da yüzle giden kamyon adama çarptı, o hızla beton duvara çarptı adam. Filmi burada kesseler, biz ne deriz? Eyvah adam öldü deriz değil mi? Adam ölmeye de biliyor. Bize göre adam öldü. Ama Allah adamı öldürmez. Vallahi verilmiş sadakan var, adamın ömrü uzadı deriz. Ben o kazadan sonra bu 30 yıl daha yaşadım ya, bu 30 yılı Allah bana sonradan verdi diyoruz. Sadaka. Aslında ben o gün öldüydüm, kamyonun altından sağ çıktım diyorsunuz. Sadaka. Dolayısıyla sadaka Allah katındaki ömrü uzatmaz. Bizim aklımıza göre olan ömrü uzatır. Bizim aklımız kısa hesap eder. Biz aceleci insanlarız. Allah acele etmez. Firavunlara müsaade etmiş. Asiye anamızı çölde öldürmüş Firavun. Kendi karısı. Çölde parça parça öldürmüş Hazreti Asiye'yi. Peki Asiye'ye Allah niye sahip çıkmamış ki? Kur'an-ı Kerim'de hikayesini bize anlatıyor Allah. Tahrim suresinde Asiye'nin şehadetini anlatıyor. Ve Firavune zil evtat var ya, o kazıklar sahibi Firavun. O kazık ne? Hazreti Asiye'nin ellerini ayaklarını gergince bağladığı, çöle çaktığı kazıklar. Sonra kadıncağızın üstüne çaktığı kazıklar öldürmek için. Asiye anamız. Hazreti Asiye annemize Allah niye yardım etmedi? Her şey dünyada olup bitmeyecek, anlıyor musunuz? Hayat, dünya hayatı değil sadece. Bizim bir dünya hayatımız var, bir ahiret hayatımız var. Dünyada yaşadığın hayata inanıyorsun da ahiret hayatına inanmıyorsan sen kaybettin zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.